Ülkemize baktığımız zaman e, rakamlar yüzde doksan dörttü sanıyorum on yıl önce.
Aha.
yüzde doksan, e, yüzde doksan dördü demir yollarıyla, yüz, karayoluyla, yüzde dördü ise demir yoluyla yapılmaktaydı. Sanıyorum bu rakam yüzde yetmişler civarına kadar düşürüldü. Yani muazzam derecede e, önem verilerek bu rakamlara ulaşıldı.
Evet.
Daha yeterli mi? Değil. Yani bu yeterli değil. İşte dediğim gibi demir yollarında iş yapmak e, zamana, yani her an her istediğini yapacak e, düzeyde değilsin. Niye düzeysin? Bir örnek vereyim mesela.
Evet.
Bugün hat uzunluğu diyoruz. Köprü, viyadük elli dört tane e, Samsun-Ankara arası hızlı trenin elli dört adet viyadük yapılması gerekiyor. Yani bunların inşaat aşaması, proje aşaması, fizibilite aşaması, yani yapımı hayli hayli zaman alacak.
Evet.
Çünkü uzun vadede yatırımlar bunlar.
Evet.
Hükümet bunları ne kadar hızlandırırsa halkımız o kadar daha iyi yararlanacaktır. Mesela atıyorum yirmi bir tane tünel yapılacak. Bu az bir şey değil.
Ya, ya.
Yani yirmi bir tünelin bugün yani e, fizibilitesini yapacaksın, projelendireceksin, onu ihaleye çıkacaksın.
Samsun İstanbul düzergahı mı? Ya.
Firmalar bunu ihaleye e, ne bileyim hani bunun aşılması proje aşamasından tutun da e, devrine kadar, yani yapılıp teslim edilmesine kadar muazzam zamanlar geçecek.
Tabii.
Bu, bu tünellerin bazısı yüz metre olan var, üç yüz metre olan var.
Ya.
Yani beş adet istasyon diyor. Şimdi hakikaten bunlar devlet demiryolları yatırımları uzun vadeli yatırımlar.
Evet.
Yani bir anda hemen e, bir inşaat yapıp çıkmak gibi değil. Bunlarla birlikte buraya hat döşeyeceksiniz. Yani demiryolu hattını döşeyeceksiniz. Ve buraların kamulaştırması sorunları var. Yani vatandaşın e, arazisini alacaksın, kamulaştıracaksın.
Evet. Tabii.
Yani bunun bir bedeli var, reaiş bedelleri var, bunların ödenmesi olayları var. Ha dediğim gibi gerçekten bunlar e, zamanla olacak şeyler ama
Peki çok uzun ıı, zaman alıyor mu bunların olması?
mesela Samsun-Ankara hattı diyoruz, iki bin yirmi üç hedeflere bakın, iki bin on ikideyiz.
Evet.
Ee, hani muazzam zamanlar alıyor.
Tabii. Şey aklıma geldi Yakup Bey. Hani bizim e, Yaprak Dökümü vardı daha dizi biliyorsunuz.
Evet, evet.
Ondan sonra e, son bölümünde jübilesinde Trabzon'da e, şey tren garında <laughs> Pardon, Trabzon'a mı geliyordu tren garındaydı da onları Trabzon'a mı yolcu ediyorduk?
Trenle. Evet. Tre-
Hatta bir polemik çıktı. İşte Trabzon'a tren yolu yok da e, bunu niye bu şekilde hani bizlere sunduğunuz gibi bayağı bir polemiği olmuştu.
Dedim ben herhalde onların içine doğdu. Bak görüyorsunuz şimdi oralara da hızlı tren gidecek.
Trabzon'a devlet demir, demiryolları hızlı tren koyuyor. Erzincan Trabzon arası.
Değil mi? Koyuyor daha şimdi.
Evet. Evet, burada var.
Ya İstanbul.
iki bin, hatta iki bin yirmi üç hedeflerinde mevcut.
Ya
Yani Trabzon Erzincan hattı e, iki bin yirmi üç hattı şey projesi içerisinde var.
evet. Vallahi billahi.
Yani
Bayağı bir polemik olmuştu.
evet.
Çünkü dediler işte Trabzon'da yok da de, e, demir yolları niye bunları bu şekilde e, hani sunuyorlar gibi. İşte şey ya diziye sonuçta alt tarafı dizi yani yapılacak bir şey yok.
Evet.
Ne sunarlarsa biz de onları hani e, görüyoruz.
Yani düşünebiliyor musunuz? Biraz önceki bağlanan e, bağlanan ki evet.
Ha Oya teyzem evet
Yani şimdi devlet demiryollarıyla Hicaz'a gitmeyi planlıyor.
ya ya
Bakın yani. Bunlar yani e, müthiş projeler. E, ta nereden e, esinlenerek bunlara gelmiş?
tabii
Hicaz e, Hicaz'a kadar bir hızlı tren projesi gelişecek olursa şu e, Suriye'deki işler durulur da yani halkımız inanıyorum ki e, hem o geçtikleri yerlerin güzelliklerini görmek, ne bileyim öyle uçakla gidiyorsun, ne yapıyorsun?
İnşallah durulsun tabii.
Uçakla üç saatte biniyorsun ve oradan iniyorsun ama trenle gideceksin, onların güzelliklerini göreceksin, efendim oradaki e, kutsal yerleri ziyaret edeceksin, e, oranın atmosferini yaşayacaksın.
Ner, nereye nereden geçtiğini görmüyoruz. Tabii tabii. Ya ya.
Yani e, bir anda değil de böyle yaşaya yaşaya dolu dolu gideceksin.
Yavaş yavaş sindire sindire.
Yani bunlar yani gerçekten güzel olacak şeyler ama işte dediğim gibi zamana ihtiyaç var.
Sindire sindire gidecek.
Her şeyin e, bir anda yapıyorum demekle bunlar olmuyor.
Evet. Olmuyor.
Zamana yaymak gerekiyor.
Tabii.
Yani pahalı yatırımlar, e, zaman gerektiren yatırımlar. Mutlaka halkımız her şeyi istiyor ama e, bunları da zamana yaymak gerekiyor.
Evet. Yani zaten dünya değişen ve gelişen bir dünyadayız yani Yakup Bey. İnanın e, her gün böyle e, çağ atlamış olaraktan görüyoruz kendimizi. Yani bugün bile mesela duyduklarımız hakikaten beni son derece mutlu etti. Yani ekranın başındaki izleyicilerimizi de mutlu etti diye düşünüyorum. Çünkü bu, bu sizin bu projelerinizin, bu bilgilerinizin birçoğundan habersizdik. Ama bugün öğrendik ki hakikaten e, Devlet Demiryolları'mı ben kutlamak istiyorum ve başarılar dilemek istiyorum. Zor bir süreçtesiniz. Yani zor olacak ama sonuçta da güzel olacak. Bizler için hepsi oluyor zaten.
İyi olacak diye düşünüyorum.
Devlet demiryolları atıl değil. Bunu herkes bilsin yani.
Evet.
Gerçekten devlet demiryolları da öksüz değiller.
Evet, öksüz değiller yani. Oya teyzeciğim merak etme.
Atıl, atıl durumda değil.
<laughs> Evet.
Vermiş olduğumuz, vermiş olduğumuz, ifade etmiş olduğumuz rakamlar e, söylediğim gibi reel ve resmi rakamlarımızdır.
Evet. Evet.
Bunların hiç kimse endişe etmesin.
Evet.
E, söylediğimiz gibi elbette orada bizim bir e, dalımızdır ama Gar Müdürlüğü olarak gerçek devlet demiryollarımız beş yüz çalışanı ile e, organize sanayide hizmet vermektedir.
Pek tabii ki. Evet. Evet.
Keşke dediğim gibi bir gün inşallah bunlar nasip olursa gazeteci arkadaşlarımızla beraber gideriz. Bir çay içeriz orada.
İnşallah. Ne güzel.
Buranın e, neler yapıldığını, devlet demiryollarının ne olduğunu, işte e, gerçekten örnek bir e, lokomotif atölyemizin Türkiye'de bir ilk olduğunu ve e, arkadaşlarımız sayesinde bunların tanıtılacağına inancım tamdır.
Ne güzel. Tabii. Tabii.
Yani inşallah bir gün bir nasip olur da beraber bir gideriz diye.
Tabii ki. İnşallah. Siz ne zaman gelin derseniz biz gideriz artık. Hale jale bütün mahalle toplanır bizim <laughs> ekiple. Çayınızı içmeye geliriz. Orayı ziyaret ederiz. Neden olmasın? Evet.
Hat, hatta sizi oraya kadar trenle götürürüz, trenle getiririz.
Aa ne güzel.
Yani
Ne güzel. Süper olur. Buradan mı gidiyor sizin oraya tren?
gardan, tren garından bin, binilecek, gardan, tren garından, tren garı yok mu?
Bizim buradan. Aşağıdan daha. Nerede? Anladım.
Tren garından binilecek, oraya kadar yani hizmet verdiğimiz birimlere kadar gidilecek. Orada geri gelinecek.
Ya ne güzel de olur.
Yani
Süper.
bu e, düşünebiliyor musunuz? Çarşamba treni e, vermiştim görüntüleri.
Evet.
Bu çarşamba, bu çarşamba trenimiz devreye sokulduğu takdirde e, oradaki halkımız gerçekten bunun ızdırabını ızdırabını yaşamakta.
Evet. Ferahlayacak.
Yani, yani Atatürk'ün harcını koyduğu bir devlet demir yollarımız şu anda atıl durumda.
Ya.
Yani potansiyel var, işletecek işletme hacmimiz var, e, yolcumuz var.
Ya. Evet. Evet. Aha.
Ama bakıyorsun e, aktif değil.
Aktif değil.
Onun için gerçekten siyasilerimizden biz bu konuda büyük destekler beklemekteyiz.
Hmm, bak taşımacılıkta yeni vizyon. Evet.
Arkadaşlarım onu bir korda bir izletirlerse gerçekten o vizyonu halkımızın e, izlemesinde yarar vardır diye düşünüyorum.
Görüntülerimizi. Tabii. Yok yok bayağı güzel olacak bu trenlerimiz, hızlı trenlerimiz çıkarsa, hmm, gündeme gelirse işte bir an önce. İnşallah bizler de görürsek bayağı çağa atlamış olacağız yani modernleşme. Şurada bizim şey mesela e, metromuz Metro, hızlı tren daha buraya ha, raylı sistem.
Hı hı. Ray, hafif raylı sistem.
Mesela İsta- Samsun dışından gelen konuklarıma ilk sorduğum Samsun'un neyini beğeniyorsunuz veya nesini beğendiniz? Hani nasıl gördünüz, nasıl buldunuz? Bana ilk dedikleri raylı tren oluyor.
Evet.
Niye diye soruyorum. E çünkü diyor Samsun modern şehir görüntüsünde diyor bu treniyle diyor.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz ne kadar önemli? Ya?
Bugün e, gelişmiş ülkelere baktığınız zaman toplu taşıma araçlarına büyük önem vermektedirler.
Evet. Yurt dışında tercih ediliyor mu e, trenler, hızlı trenler?
Mutlaka ki e,
Hani genelde sinemalarda, dizilerde görüyorum ben herkes böyle çok kalabalık bir şekilde trenlere binerken. Gerçeği de öyle mi Yakup Bey?
bugün Mos Moskova meydanına baktığınız zaman geçen arabaları parmağınızla sayabilirsiniz. Yani o kadar altı yüz yedi yüz milyon nüfusu olan bir Rusya'da e, tamamen taşımacılık yer altındadır.
Öyle mi? O zaman trafiğe de evet, evet. O zaman e, trafiği de hafifletecek, rahatlatacak diyebilir miyiz burada?
Yani o trafiği rahatlatıyor her yönden. Yani işte zaman kaybı, efendim trafiği rahatlatma bazı, ekonomik boyutunu düşündüğün zaman toplu taşıma araçlarına her yerde gerek var.
Evet, evet, evet,
Yani bütün gelişmiş ülkeler bunları kullanıyor. Bunların başında Almanya geliyor, Rusya geliyor, yani İngiltere geliyor.
evet,
Bunlara gerçi Japonya e, toplu taşıma araçlarına mümkün mertebe e, kullanıyorlar.
evet. Tercih ediliyor.
Ama bizde işte dediğimiz gibi elli yıldır devlet demiryollarına e, bir çivi çakılmadığından işte yeni yeni bunların açılımları yapılıyor.
Evet,
İşte yeni yeni bunlar devreye sokulmaya çalışılıyor.
evet.
İnşallah daha güzel günler olacak diye ümit ediyorum.
İlk tren şey miydi? Kömürlü mü? Nasıldı acaba?
İlk trenlerimiz bu, e, buharlı kömürle çalışan trenlerimizdi bizde.
Buharlı mıydı? Nasıl?
E, keşke getirseydim, yanımda olsaydı da gösterseydim size.
Tüh, keşke görseydik. Evet,
Buharla çalışıyordu. Şimdi ise trenlerimiz elektrikle çalışıyor. Bu şu anki mevcut konvansiyonel hatlarımızda çalışan trenlerimiz motorinle, yani mazot, mazotla e, çalışmakta.
evet,
E, şeydeki bazı trenlerimiz, hızlı trenlerimiz elektrikle çalışmakta.
evet,
E, batıdaki bazı trenlerimiz elektrikle çalışmakta. Ve bizim burada kullanmış olduklarımız dediğim gibi e, mazotla kullanmaktayız.
evet.
Ee, arkadaşlar gösterebilirlerse
Aa, bu muydu?
hı hı. Kömürle kömür, kömürle kömürle çalışan
Ne, ilk nereye geldi? Türkiye'nin neresine geldi? İlk nerede e, tren yolu oldu?
bin sekiz yüz e, ilk devlet demiryolları hattımız işte dediğim gibi bin sekiz yüz elli altı yılında ilk kazma vuruldu.
Evet. Nereye vuruldu?
İlk olarak yüz otuz kilometre olarak İzmir-Aydın hattında e, İngilizlere imtiyaz tanınarak ilk kazma e, bin sekiz yüz elli altı yılında vurmuş olundu.
Hmm, evet.
Ve İngilizler bu hattı yüz otuz kilometrelik İzmir-Aydın hattını yaptılar.
Evet.
Bundan sonra işte e, genişleterek bin sekiz yüz elli altı ila, yani yanılmıyorsam bin sekiz yüz elli altı ila bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında toplamda sekiz bin altı yüz on dokuz kilometre Osmanlı döneminde e, demir yolları hattı vardı.
Evet. Ya.
Cumhuriyet döneminde ise, yani Cumhuriyet'in e, sınırlarının çizilmesiyle birlikte bu hat dört bin kilometreye düşmüş oldu.
Evet. Hmm. Peki Osmanlı dönemi bu modernliği yaşadı değil mi diyorsunuz?
Osmanlı treni e, zamanı Hicaz'a kadar demiryolu yaptı.
Ya.
Yani Hicaz'a kadar demiryolu, bakın ne diyor? Hicaz demiryolu yüz yaşında.
Evet.
Evet, bu gerçekten bu dergiyi ben arşivimden seçtim, getirdim sizlere hediye etmek için.
Evet. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, bu güzel, çok özel bir dergi.
Evet.
Ee, o zamanki insanlarımızın ne şekilde çalıştığını arkadaşlarım gösterebilirlerse, ray döşemesi yapan işçi arkadaşlarımız bakın.
Evet. Hmm. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Çalışmalara bakar mısınız? Ne kadar ilkelmiş.
Evet, zahmetli, yorucu
Ya, ya. Dönemin çalışmaları.
ve bakın o zamanki Hicaz'dan örnek.
Evet.
Örnek bir resim.
Ya. Evet.
Hicaz'dan örnek bir resim.
İlk e, demir yolu olduğunda insanlar ne kadar mutlu olmuşlardır değil mi? Modernlik geldi diye.
Şimdi e, mutlaka ki ama son zamanlarda hiç buna rağbet edilmedi. Osmanlı'nın çıkış
Ne, neydi peki? Peki neden e, rağbet edilmedi? Burada eksik neydi Yakup'cum?
eksik neydi? Eksik,
Yani rağbet edilmemesinin muhakkak bir altında yatan nedeni vardır.
şimdi e, demir yolunu <clears throat> zaman zaman bazı iktidarlar e, Rus komünizm bir simgesi olarak gördüler.
Evet.
Yani bir duraklama dönemi yaşadı bu dönemde.
Hmm.
E, yani işte Rusya'da var, komünizmi simgeliyor vesaire söylemleri. Daha sonra e, rant kavgaları başladı.
Hmm.
İşte atıyorum e, büyük şirketler, <clears throat> büyük şirketler bunların devlet demiryollarının önünü kesmeye çalışıldı.
Evet.
Geçmiş dönemde bazı e, işte olumsuzluklar yaşanarak gerek fikir olarak gerekse e, rant e, dan dolayı insanlarımız e, hükümetim, gelen hükümetlerin önlerini bu konuda kesmek istediler.
Evet. Hmm.
Yani zaman zaman işte aksaklıklar meydana geldi. Ta ki e, AK Parti hükümeti e, iş başına gelene kadar bunlar bu şekilde süregelen e, dönemlerdir.